Behlül Bey'in arabası yok hala.
Neredesiniz diye açıp bir sor istiyorsan.
Çiftliğe gitmişlerdir.
Dün gece Beşir'le konuştuk, bir şey demedi.
Fesubhanallah hanımlar.
Çocuklar hadi şunları yıkayın da bir an önce hazırlayın. Kalkarlar neredeyse. A, günaydın.
Günaydın efendim.
E Cemile, ne var ne yok?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben gittikten sonra çok hareketli günler yaşanmış burada.
Efendim biz...
Cemile ile konuşuyorum Süleyman Efendi. Cemile bu evin elemanı. Sürekli sorun çıkaran hizmetlimle konuşuyorum.
Buyurun Bihter Hanım.
Artık bu evde çalışmıyorsun. Üç gün içinde başka bir iş bul kendine. Prensip olarak kovduğum bir personelle aynı çatı altında olmak istemem ama ailem burada yaşadığı için mecburen bir süre burada kalabilirsin. Daha konuşmam bitmedi. Bu yalnızca benim değil Adnan Bey'in de kararıdır. Onun için referans mektubu yazacağını da söylememi istedi. Bana kalsa onu da yapmazdım ama. Herkes ayağını denk alsın.
Kızım.
İyi oldu aslında, kurtuldum. Özgürüm artık.
Allah'ın cezası kim bilir neler anlattı Adnan Beylere.
Ne yapacaksın Süleyman Bey? Konuşsana.
Ah.
Hoş geldiniz Matmazel.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim. Bakın kapılarda karşılıyorum sizi.
<laughs>
Ne zamandır ilk defa hep birlikte kahvaltı yapacağız desenize.
Ya.
Günaydın.
Günaydın Adnan Bey.
Günaydın.
Ee, keyifli bir güne başlamadan önce şu tatsız işi bir halledeyim.
Ben hallettim.
Konuştun mu Cemile ile? İyi.
Gönderdim canım. İşine son verdim. Sabah öyle konuştuk ya.
Keşke ben konuşsaydım Bihter. Belki göndermek zorunda kalmazdık.
Ne yani, bir kere daha mı affetseydim? Süleyman Efendi'nin kızı diye her türlü terbiyesizliğini sineye mi çekeceğiz? Bu kaçıncı küpemi çaldı affettim. Eşyalarımı karıştırdı, kapımı dinledi, kaç kere affettim. Ama benim arkamdan terbiyesizlik yapanı, benim evimde beni kötüleyeni niye tutayım hala? Artık bunu hazmedemem.
Ee, önce kahvaltımızı edelim mi? Buyurun Deniz Hanım.
Günaydın.
Günaydın.
Aa. Ne güzel olmuş burası.
Bir Nihal Ziyagil prodüksiyonu.
Hadi kaldır ablanla Behlül de hep beraber oturalım masaya.
Eve gelmemişler ki.
Evet, Nihal mesaj atmış dün gece. Tekneye arkadaşlarını davet etmişler. Ee, gecikeceğiz diye yazmış ama.
Gece ağır geçti anlaşılan.
Nesrin'le Cemile bir yere mi gittiler yoksa? Niye size kaldı bu işler?
Buyursunlar efendim.
Hadi.
Ne oldu ki?
Yok bir şey.
Teşekkürler, ellerinize sağlık.
Oturun Matmazel.
Efendim afiyet olsun.
Adnan Bey, kahvaltıdan sonra müsait bir zamanda birkaç dakikanızı bana ayırmanızı rica edebilir miyim?
Bu kararın Adnan Bey'in de kararı olduğunu bildirmiştim size. Daha konuşacak bir şey var mı Süleyman Efendi?
Yanlış anlaşıldım efendim, özür dilerim. Ben Adnan Bey'e bizim kararımızı bildirmek için konuşmak istemiştim.
Kahvaltıdan sonra çalışma odasına bekliyorum sizi. Teşekkür ederim.
Affedilmeyi beklemeyin ama. Cemile'nin dönüşü yok bu eve.
Bihter.
Aslında hazır konu açılmışken söyleyin isterseniz Süleyman Bey. Adnan Beylerin daha fazla vaktini almış olmayalım.
İzin verir misiniz? Efendim bizim emeklilik zamanımız geldi Şayeste Hanım'la. Uygun personel bulunduktan sonra biz de ayrılmak istiyoruz.
Süleyman Efendi. Bu çok düşünülmeden alınmış bir karar.
Gideceğiz diye tehdit ediyorlar. Ya biz ya Cemile'ye döndü olay.
Estağfurullah. Kesinlikle değil Adnan Bey. Biz gerçekten gitmek istiyoruz.
Peki. Nasıl isterseniz.
Teşekkürler efendim.
Ömrünüze bereket, teşekkürler.
Haberi duyduğumdan beri yerimde duramıyorum. Çok sevindim Bihter'cim. Hayırlı uğurlu olsun.
Siz bilmiyorsunuz tabii. Bebek yok Arsen Hanım.
Ama
Herkesi hayal kırıklığına uğrattım biliyorum ama benim hiçbir suçum yok. Annem.
Bir yanlış anlama olmuş. Gel otur şöyle.
Bakıyorum benim eve dönmemden çok bebek için sevinmiş herkes.
olur mu öyle şey? Ben şey için... Neyse. Nihal'le Behlül uyanmadılar mı daha?
Teknede kalmışlar dün gece arkadaşlarıyla. Parti uzun sürdü herhalde. Neyse bu konuyu da kapatalım.